Bak Safiye, haberlerimizle devam ediyoruz. Arada senle merhabalaştığımız için bir ara verdik. Sen de dinle, yorumunu da merak ediyoruz. Dilan Engin Polat'ın avukatı Hüseyin Kaya çiftin cezaevinde yaşadığı süreci anlatmaya başlayınca sosyal medyada ve gazetelerdeki bazı köşe yazarları tarafından eleştiri yağmuruna tutuldu. Algı operasyonu yapıyor diye. Neden böyle söyledi? İkisinin arasındaki aşkı anlatıyor avukat Hüseyin Kaya ya da Engin Polat'ın namaza başladığından, Dilan Polat'ın İnşirah suresini sürekli okuduğundan bahsediyor. İzleyelim.
Polat ailesinin avukatı Hüseyin Kaya, Engin Polat namaza başladı dedi. Akıllara hangi görüntü ve hangi soru geldi? Avukat Hüseyin Kaya, Polat ailesinin cezaevi günlerini anlatırken Engin Polat'ın saçını sakalını kestiğini ve namaza başladığını belirtti. Bu sözler Polat'ın tüm şirketi cuma namazına götürdüğü görüntüyü akıllara getirdi. Hüseyin Kaya'nın açıklamasının ardından tüm şirketi cuma namazına götürdüğünü sosyal medyadan duyuran Engin Polat namaz kılmıyor muydu sorusu akıllara geldi.
Evet, sosyal medyada da şu yorumlar yapılıyor. Engin Polat'ın cezaevinde namaz kılmaya başladığını söylüyor avukatı. Halbuki Engin Polat daha önce çektiği videoda Cuma'ya gideceğini, çalışanlarının da Cuma'ya gelmesi gerektiğini anons edip duruyordu diyor. İster cezaevine girmeden önceki süreçte, ister sonraki süreçte görüyoruz ki hep dini kullanma, manevi duygularla oynama. Hep bu söz konusu. Hiç kaçırmıyor, hiçbiri kaçırmıyor yani.
Mügeciğim.
Ne demişler, ibadet de gizli, kabahat de gizli diye bir şeyimiz var dinimizde de bu.
Hı. Tabii.
Her şeyi dediğim gibi göstermeyeceksin. Hep biraz önce de gördüm. Paralar saçmak. Hiçbir sanatçıda da ben görmedim böyle bir şey.
Hı hı.
Yani sanatçı dolarını atsın, ondan sonra altınlarını göstersin, hizmetkarlarına paraları versin.
Hı.
Biz ne bileyim, sanat hayatında ben böyle bir şey görmedim. Siz gördünüz mü? Bilmiyorum. Böyle bir şey görme. Hepimiz yadırgadık yani.
Evet.
Hepimiz yadırgadık. Ve biz bu kadar para alıyoruz, şu kadar alıyoruz, bu kadar asla. Her zaman her şeyin, bazı şeylerin gizli kalması çok çok doğaldır.
Tabii ki.
Herkes içinde neler yaşıyor. Sen zenginsen kardeşim, bana ne?
Tabii.
Evet.
Sen yaşıyorsun, içinde yaşıyorsun. Senin araban varmış, yatın varmış, katın varmış. O beni ilgilendirmez. Sen biniyorsun. Ne oluyorlar? Burunları havada, dünyayı ben yarattım havalarında oluyorlar. Sana ne? Yani bana ne? Sen yaşıyorsun, kapını örtüyorsun. Ben bunlara çok bozuluyorum. Gösteriyorlar, gösteriyorlar. Bir de böyle edalı edalı, havalı havalı böyle gidip gelmeleri. Ne oluyorsun yani?
Şimdi acaba Hüseyin Kaya şunu filan söylememizi istiyor herhalde. Tamam, namaz kılıyorlarsa, İnşirah suresinde ezberlediyse tamam, pişman da olmuşlar, artık serbest bırakılsınlar.
Hı. Tamam. Çok etkilendim. Dışarıya çıksın. Öyle bir şey olur mu?
Bunu filan dememizi bekliyor herhalde.
Evet.
Böyle yorumlar yapılsın istiyor.
Ama yani
Yalnız şu bir gerçek, bu süreci İnanılmaz yönetiyor. Şimdi Dilan Polat'la Engin Polat cezaevinde ne yiyor ne içiyor haberimiz var.
Hüseyin Kaya mı?
Ne okuyor, hangi kitapları okuyor haberimiz var. Namaz kılmaya başlamışlar haberimiz var. İnşirah suresini ezberlemişler haberimiz var.
Peki ister istemez bunlar merak ediliyor diye bu maddeleri vereyim derken müvekkillerinin işini yarın öbür gün daha da zorlaştırmış olmasın?
Hı hı. Ama şunu yapıyor.
Çünkü insanlar okuduğum vakit %80'i sayfa altındaki yorumlara baktığımızda bize ne? Hesabı yargıya ve devlete verecekler deniliyor.
Tabii ki, tabii ki.
Ve Hüseyin Kaya katıldığı programlarda bu işin magazinleştiğinden şikayet ederken içeride ne yiyip içtikleri, ne yaptıkları da magazin oluyor işte.
Evet.
Yani kendileri magazin, bakın yine kendileri veriyorlar malzemeyi. Yani bir vatandaş olarak devletten bir şeyler götürüldüyse, bir şeyler kötüye kullanıldıysa ben içeride ne yaptıkları üzerinden etkilenerek vicdani kararımı vermeyeceğim ki. Yargıda, yargı mensubu insanlar, hukukçular böyle mi yapacaklar? İnşirah suresini ezberlemiş, namazda kılıyormuş, birbirlerine olan aşkları da tavana çıkmış. Dur 30 yıllık cezasını 2 yıla indirin. Böyle mi dönecek olaylar yani?
Ama bunlardan etkilenen insanlar var işte.
Etkilensinler.
Hüseyin Bey Türk halkının nelerden etkileneceğini, nelere üzüleceğini, nelerle yumuşayacağını az çok biliyor.
Hayatım Türkiye, gerçekten Türkiye yerinden oynadı. Bunların bu şeylerinden,
Yani
Ama her anda bazen de etkilenebilirler dediğimiz şeyler bir rüzgar esiyor, her şey tersine
havalarından, göstermelerinden.
değişiyor.
dönüyor. Bir yandan da şunu düşünüyorsun.
Ya bir günde, bir günde her şey bitebiliyor.
Cebinden giden kuruş başkaları tarafından kötüye kullanıldıysa bir dakika.
Bir kendine geliyorsun.
Evet.
Ama ne yapıyor Hüseyin Bey? Bütün düğmelere basıyor. Polatlarla ilgili verdiği röportajda dinden, inançlardan bahsediyor. Annelikten, pişmanlıklardan bahsediyor. Araya aşkı da sıkıştırıyor. Aslında onlar birbirlerine çok aşıklar. Mesajları da veriyor. Tam magazine malzeme veriyor aslında.
Tabii magazin.
Düşün ki insanlar artık böyle kara para aklama olaylarını falan bıraktılar bir kenara. Onlar birbirlerine işte öpücük göndermişler. Dilan ağlamış. Kitap okumaya başlamışlar. Tutunamayanlar kitabını okumaya başlamışlar.
Gülşen'cim, sen de izliyorsun dijital kanallarda
Bunları konuşur oldu.
Evet.
dünyaca ünlü, ömür boyu hapis cezası almış, büyük dünya tarihine damga vurmuş suçlular var. İçeriye girdikten sonra ne başlıyor? Kadınlar o adamlara evlilik teklif ediyor.
Evet.
Aşk mektupları yazıyorlar. Gelim senle cezaevinde yatım diyorlar. Ama Yargıda ya da toplum, tabii toplum nezdinde kararlar değişiyor mu?
Allah Allah, böyle bir şey mi varmış? Allah Allah.
Değişmiyor. Bence kitaplarını Hüseyin Bey yazsın. Avukat Hüseyin Bey. Onda daha çok malzeme var.
Hüseyin Bey, yalnız Hüseyin Bey kamera önünü sevdi de bu aralar bayağı program program dolaşıyor.
<laughs> Kitap da seven birisi. Sevdi sevdi.
Hatta katıldığı bir programda da yakında YouTube kanalı açacakmış. Oradan da yayınlar yapmaya devam edecekmiş.
Tamam işte. Tamam.
Bir şey daha dikkatimizi çekti. 4 Kasım'dan bu yana Polat çifti cezaevinde. Onlara ait Instagram'daki yedek bir sayfa, Dilan Polat'a ait yedek sayfa çok kısa bir süre önce, aylar, haftalar sonra aktif hale geldi.
Evet ya.
O hesaptan da bu arkadaşlar bu sahteymiş galiba ya da sonrasında silinmiş. Yakında çıkıyorum mesajı paylaşılmış ama belki birisi bunu yazdı filan sonra da sildi, o da olabilir ama hesaptan Polat çiftinin avukatı Hüseyin Kaya'nın paylaşımları sürekli paylaşılıyor hesaptan.
Birinin elinde. Tabii tabii. Tabii birinin elinde. Çünkü Hüseyin Bey onların lehine konuştuğu için lehine konuşulan her şey. Şu an biz de lehine konuşsak biz de orada paylaşılabiliriz. Orada bir şey
Tabii tabii.
Videolar veriliyor, linkler veriliyor.
yaratmaya çalışıyorlar. Ama bakın yargı mensupları sosyal medyaya bakmıyor. Özellikle bu davayla ilgili. Hani onlar kimden?
Ay bir moralim düzelsin. Ay tekrar devam edelim. Ben bir şarkımı okumam lazım. Evet.
Şunu da verelim.
Haruncum da bakıyor oradan, bekliyor benim oğlum da.
Ay canım benim.
Tamam canımız Harun.
Buradan öpücük gönderiyorum Bekir'e.
Biz de öpücük gönderiyoruz
Sevgilerimizi sunuyoruz.
Haruncum izliyor.
Harun'a. Hüseyin Kaya, müvekkillerin efendim Dilan Engin Polat'ın sosyal medya paylaşımlarını da eleştirdi.
Bodrum'dalar.
Cahillik yaptılar diyor.
Şimdi cezaevi magazin gündeminden bildiriyoruz. Dilan Polat avukatı Hüseyin Kaya'nın elini öpüyor Hüseyin abicim diye. Sonra Hüseyin Bey kalkıp gitmek üzereyken diyor ki lütfen diyor silme yıkama diyor.
Ama o eli yıkama diyor.
Engin'e gideceksin diyor. Benim öptüğüm yerden Engin de öpsün. Öpücüklerimiz birleşsin.
<coughs> Hayatımda ölsem aklıma gelmez böyle bir şey. Mümkün değil. Bu nasıl bir aşk? Bu nasıl bir sevgi? Bu ne sevgi? Ah bu ne ızdırap oldu şimdi.
Evet.
Anladın mı?
Diğer avukatı da Engin Dilan Polat'ın gençlik yıllarındaki aşkına şahit olmuş. Aynı zamanda arkadaşı olan Özge Can programımıza gelmişti. Demişti ki Dilan öyle bir aşkla tutkuyla bağlı ki hiç normal değil. Çoraplarını kokluyordu Engin'in demişti.
Allah Allah.
Ona bakarsan Demet Akalın da Dilan'ı yakından tanıyan isim.
Ha, evet.
Kolları mosmor yanıma geliyordu. Kocasından dayak yediğini, şiddet
Dayak yiyordu diyor.
Aman Allah'ım.
gördüğünü söylemişti.
Aynen öyle söyledi.
Git karakola git şikayetçi ol dediğimde şikayetçi olmuyor demişti.
Evet.
Şimdi bir
Demek ki çok
Tuhaf.
tarafta çoraplarını kokluyor, diğer
aşıktı kocasına.
İşte
tarafta şiddet var ve susuyor Demet'in iddiasına göre.
Aşıktı demek ki kocası.
normal olmayan bir durum var.
Dilan Polat'ın eski ortağı efendim Nezdemir, avukat Hüseyin Kaya'nın açıklamalarını eleştirdi. Ne yapalım, alkışlayalım mı diyor. İzleyelim. Bence içlerindeki en büyük keşke, keşke o masaya oturmasaydım.
Yani.
Tabii ki, evet.
Yani.
En büyük keşke o olsa gerek.
Ya keşkeleri hiç sevmiyorum.
Şampiyonlar Ligi masası.
Hiç o keşke laflarından nefret ediyorum.
Evet.
Yani hepimizde var, hepimizde var ama o kelimeyi sevmiyorum.
Son pişmanlık neye yarar?
Evet.
Hani insan buruk oluyor. Tabii ki o pişmandır mutlaka içeride.
Hı.
Allah kimseyi düşürmesin ya Rabbi. Buradaki Allah sabır da versin hapishanedeki arkadaşlara, düşen arkadaşlara da buradan gerçekten sağlıklı bir şekilde çıkmak nasip etsin yani.
Evet.
Burada cezaevinde haklısı var, haksızı var. Anladın mı?
Safiye sen etkileniyor musun böyle Dilan Polat'la ilgili işte avukatının yaptığı açıklamalar? Onlar birbirlerine çok aşıklar. Namaz kılıyorlar, inşirah sureleri okuyorlar, ezberlediler falan. Şu kitaba başladılar. Seni etkiliyor mu bu açıklamalar?
Bu açıklamalar tabii pişmanlıkları vardır, keşkeleri vardır dediğin gibi.
Hepsinin vardır.
Tabii pişmanlık, keşkeleri vardır. Yaptıklarına pişman olmuşlardır. Hatalarını içeriye girdiği zaman anlamışlardır.
Acaba anladılar mı? Tabii bu da var.
Tabii yani Allah kimseyi şey yapmasın, düşürmesin gerçekten.
Hı.
Çok zor bir şey. Ben yani
Ya Dilan Polat bugün cezaevinden çıksa
Hı.
aynı şeyi yapar mı diyorsun?
değişmiş olarak mı çıkar? Bir süre sosyal medyaya ara verip tekrar eski paylaşımları yapar mı?
Sosyal medyaya bir süre ara verip tekrar döner. Ama eski paylaşımları yapar mı? İşte bilmiyoruz. Bu kez içeride neler yaşadıklarını anlatır.
Huylu huyundan vazgeçer mi?
Zaten sevilen bir karakter takipçileri tarafından. Yine o takipçiler ona gelir.
Tabii bu ceza ona bilmiyorum şey yapar mı?
Ama keşke bu sürece bulaştıklarında bir pişman olup bir şeyde bulunsalardı, hareketlerde bulunsalardı. Gerçek pişmanlık o zaman daha çok etkili olabilirdi.
Bunu gösteremediler biliyor musun? Hep böyle gülerek yani o acısını veya ne bileyim hüzününü şey yapamadı. Hep içinde yaşadı. Hep böyle fazla fazla kendini göstermek istedi. Onun en büyük kaybı da zaten öyle oldu. Göstermek zaten bütün kaybettiği şeyler
Evet.
Evet.
göstermekle.